Merhaba sevgili dostum. Bugün seni zamanda geriye, kokusu yüzyıllardır üzerimizden silinmeyen bir içeceğin hikayesine götürmek istiyorum. Bir fincan kahve. Bugün elimizde tuttuğumuz sade bir içecek gibi görünse de aslında bir medeniyetin damarlarında dolaşan enerjidir. Kahve, Osmanlı topraklarına geldiğinde sadece sıcak bir içecek olarak değil, aynı zamanda düşüncenin, sohbetin, hatta muhalefetin sembolü olarak doldu. Onunla birlikte şehirlerin dokusu değişti, insanlar arasındaki mesafeler kısaldı, fikirler çoğaldı, toplumsal bilinç uyanmaya başladı. Bugün modern hayatın vazgeçilmezi olan kahve, bir zamanlar imparatorluğun kalbinde korkuyla, merakla ve hayranlıkla karşılanmıştı. İlk başta yasaklanmış, sonra kutsanmış, önce korkulan, sonra sevilen bir mucize haline gelmişti. Bu anlatıda o dönüşümün izini süreceğiz. Kahvenin Osmanlı'ya ilk gelişi, ilk kahvehanelerin kuruluşu, sosyal hayata ve ekonomiye etkisi ve bu kültürün bugüne bıraktığı izler. Bir fincan kahveye sığan bir medeniyetin öyküsünü birlikte keşfedeceğiz. bir. Kahve ile gelen devrim. İlk kahve çılgınlığı. Kahve Osmanlı topraklarına on altıncı yüzyılda Yemen ve Habeşistan'dan geldi. O dönemlerde Mekke ve Kahire'de çoktan popüler hale gelmişti. Ama İstanbul'a ulaştığında kimse bu içeceğin böyle bir etki yaratacağını tahmin etmiyordu. İlk zamanlarda kahve bir meraktı, bir tıbbi ilaç gibi görülüyordu. Hekimler onun sinirleri canlandırdığını, zihni açtığını, mideyi rahatlattığını söylüyordu. Ama din alimleri arasında tartışmalar çıkmıştı. Kahve içmek haram mıdır, helal midir? Çünkü kahve sarhoş etmezdi ama insanın ruh halini değiştiriyordu. Bir çeşit düşünce sarhoşluğu yaratıyordu. Bu yüzden kimi yöneticiler kahveyi yasakladı, kahvehaneleri kapattı. Ama yasaklar hiçbir işe yaramadı. Kahve gizlice kaynadı, fincanlar fısıltıyla elden ele dolaştı. Bir fincan kahve bir çeşit özgürlük simgesine dönüştü. Kısa sürede bu içecek sadece evlerde değil, meydanlarda da yer buldu. Kahve, insanları bir araya getiren bir bahane haline geldi. Küçük bakır cezvelerde kaynayan kahve, toplumun yeni nabzını tutmaya başladı. iki. Sultanın Salonu. Osmanlı kahvehaneleri. Kahvehaneler Osmanlı şehirlerinde bir devrim yarattı. İlk kahvehaneler İstanbul'un Tahtakale semtinde açıldı. Tahta iskenceler, nargile dumanları, taş fincanlar ve közde pişen kahvelerle dolu bu küçük dükkanlar kısa sürede şehrin en kalabalık yerleri haline geldi.
Kahvehane yalnızca kahve içilen bir yer değildi. Orası insanların eşitlendiği bir mekandı. Bir köşede saraydan gelen bir memur, diğer köşede zanaatkar otururdu. Bir masa başında tüccarlar ticaretten konuşur, diğerinde şairler şiir okurdu. Bir kahvehaneye girdiğini hayal et. Kapıdan içeri adım attığında seni önce kavrulmuş kahvenin keskin kokusu karşılar. Ortada yanan mangalın üzerinde cezveler fokur fokur kaynıyordur. Bir köşede meddah hikaye anlatır, insanlar kahkahalarla güler. Diğer birinde sessizlik hakim. İki adam satranç tahtasının üzerinde piyonları tartıyor. Kimi köşede tesbih tıkırtıları, kimi köşede fısıldaşan muhabbetler var. Kahvehaneler, Osmanlı'nın toplumsal nabzını tutan birer halk meclisi haline geldi. Burada fikir doğar, haber yayılır, dedikodu bile şekil değiştirirdi. Devlet bunu fark ettiğinde kahvehanelere kuşkuyla bakmaya başladı. Çünkü burada sadece kahve değil, fikir de demleniyordu. Ve fikir bazen kılıçtan daha tehlikeliydi. üç. Geçmişin fısıltıları. Kahvehaneden yükselen sesler. Kahvehaneler aynı zamanda birer iletişim ağıydı. Gazetelerin, radyo ve televizyonun olmadığı bir dönemde kahvehaneler halkın haber merkeziydi. Burada anlatılan her hikaye şehirdeki yüzlerce insanın kulağına ulaşırdı. Meddahlar kahvehanelerin kalbiydi. Bir sandalyeye oturur, mendilini omuzuna atar, sopasını eline alır, "Dinleyin ey ahali" diye söze başlar. Kahvehane sessizleşir. Herkes anlatılan hikayeye kilitlenirdi. Kimi zaman kahkaha, kimi zaman hüzün dolardı o ortama. Ama bazen bu hikayeler yalnızca eğlence değildir. Meddahlar bazen toplumsal eleştiriyi, yöneticilere karşı örtülü sitemleri hikayelerin içine gizlerdi. Bu da kahvehaneleri bir anlamda entelektüel direniş alanı haline getirdi. Devlet bunu fark ettiğinde kahvehanelere kuşkuyla bakmaya başladı. Çünkü burada sadece kahve değil, fikir de demleniyordu. Ve fikir bazen kılıçtan daha tehlikeliydi. dört. Bir fincandan fazlası. Ekonomik ve sosyal etkiler. Kahvenin yayılmasıyla birlikte yepyeni bir ekonomi doğdu. Yemen'den getirilen kahve çekirdekleri için kervan yolları genişletildi. İstanbul, Şam, Kahire arasında yeni ticaret hatları kuruldu. Kahvehaneler sadece sohbet yeri değildi, aynı zamanda iş kapısıydı. Kahve kavurucuları, cezve ustaları, fincan üreticileri, hatta kahve köpüğünü tutturma ustaları bile vardı. Bu yeni sektör binlerce insana geçim kaynağı sağladı. Kahvehaneler şehirlerin mimarisini bile etkiledi. Camilerin çevresine, hanların alt katlarına, meydanların köşelerine yerleştiler. Şehir hayatının merkezine kahve kokusu sinmiş artık. Sosyologlara göre kahvehane, kamusal alan kavramının doğduğu yerdi. Orada herkes eşitti. Ne rütbe, ne para, ne unvan fark ederdi. Bir fincan kahveyle herkes aynı masaya oturabilirdi.
beş. Bugüne yansıyan miras, modern kahve kültürü. Bugün dünyanın neresine gidersen git bir kafe bulabilirsin. Paris'te Sen Nehri'nin kıyısında, New York'ta gökdelenlerin altında, İstanbul'da Galata'sında. Her yerde insanlar aynı şeyi yapıyor. Bir fincan kahve eşliğinde konuşuyor, düşünüyor, yazıyor, plan yapıyor. Bunun kökleri Osmanlı kahvehanelerine dayanıyor. Orada kurulan sosyal kültür, bugünün modern kahve kültürünün atası. Bugün sabah uyanır uyanmaz içtiğimiz kahve sadece bir içecek değil, bir kültürel refleks, bir uyanış ritüeli. Her yudumda geçmişten bir iz taşırız. O fincanın içinde yalnızca kahve değil, Yemen'in dağları, İstanbul'un sokakları, meddahların sesi, satranç taşlarının tıkırtısı vardır. altı. Kahve ve kimlik, bir milletin aynası. Kahve sadece sosyalleşme aracı değildi, bir kimlik simgesiydi. Türk kahvesi, sade fincanı, köpüğü, yavaş içimiyle bir zaman anlayışını temsil eder. Çünkü kahve içmek aceleyle yapılacak bir iş değildir. Bir bekleyiştir, bir hazırlıktır, bir paylaşım ritüelidir. Misafir geldiğinde kahve ikram etmek sadece ağırlamak değil, seni önemsiyorum demektir. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü işte bu kültürün özüdür. Sevgili dostum, gördüğün gibi kahve yalnızca bir içecek değildir. O bir toplumun aynasıdır. Osmanlı kahvehaneleri sadece fincanlarla değil, fikirlerle doluydu. Kahvenin kokusu yüzyıllar boyunca şehirlerin hafızasında kaldı. Bugün bir kafede oturup kahveni yudumlarken aslında geçmişin o kahvehanelerine uzanan bir zincirin halkası oluyorsun. Şimdi sana soruyorum. Bir fincan kahve içtiğinde gerçekten sadece kahve mi içiyorsun? Yoksa o fincanın içinde yüzyıllar boyunca kaynayan sohbetleri, fikirleri, dostlukları mı tadıyorsun? Cevabını yorumlarda paylaş. Kahveni içerken bir yudumda tarihin derinliğini hisset. Benimle bu yolculuğa çıktığın için teşekkür ederim. Güzel insan, kendine iyi davran. Bir sonraki videoda belki de bir başka kahve fincanının hikayesinde görüşmek üzere.